Dostların yanlışları yabancıların doğrusundan daha iyidir. Peygamber Efendimizin sadık dostu olan Bilal, ezan okurken hayye kelimesini Habeşli olduğu için Araplar gibi söyleyemez, heyye diye okurdu. Bazıları Peygamberimize, "Ey Peygamber, İslam binası yeni kurulurken böyle bir hatalı söyleyiş doğru değildir," dediler. Ey Allah'ın nebisi, Bilal'den daha düzgün sözlü bir müezzin bul. Dinin daha başında, dini düzen daha yeni kurulurken ezandaki bu çağrıyı yanlış okumak ayıptır, dediler. Peygamber Efendimizin öfkesi coştu da gizli kalan lütuflarından bir iki remiz söyledi. Dedi ki, ey münasebetsizler! Allah'ın yanında Bilal'in h'si yüzlerce hayyeden ve böyle dedikodudan daha iyidir. İşi çok karıştırmayın da sırlarınızı açmayayım. Evvelinizi ve ahirinizi söylemeyeyim. Eğer sen iyi dua etmesini bilmiyorsan, eğer senin duada tesirli nefesin yoksa, git de özü sözü doğru kardeşlerden dua iste. Cenab-ı Hakk'ın Musa aleyhisselama bana günah etmediğin bir ağızla dua et diye buyurması. Cenab-ı Hak, ey Musa, bana günah etmediğin, kötü söz söylemediğin bir ağızla dua et, sığın buyurdu. Hz. Musa, benim öyle ağzım yok dedi. Hak da buyurdu ki, öyleyse bize başkalarının ağzı ile dua et. Sen bana başka birisinin ağzı ile, yani başkasının ağzından Allah'ım diye yalvar, dua et. Çünkü sen başkasının ağzı ile günah etmediğin için o ağız temizdir, günahsızdır.
Öyle hareket et ki başkalarının ağzı gece gündüz sana dua etsin. Sen başka birinin ağzı ile kötü söz söylemediğin, günaha girmediğin için o başka birinin özür dileyen ve dua eden ağzı yok mu? İşte o ağız senin için günah etmediğin bir ağızdır. Yahut da kendi ağzını günahtan, kötü sözlerden arıt, temizle, ruhunu günah yükünden kurtar, çevik hale getir. Allah'ı zikretmek tertemiz bir haldir. O tertemiz hal gelince, temizlik erişince, pis hal, pislik yükünü toplar, dengini bağlar, dışarı çıkar gider. Zıtlar, zıtlardan kaçar. Nasıl ki güneş doğunca gece dayanamaz, kaçar gider. Allah'ın tertemiz adı ağza gelince, yani zikir başlayınca ne pislik kalır ne de gam ve keder. Dua eden kişinin Allah demesinin Hakk'ın lebbeyk demesi ile aynı olduğunun açıklanması. Birisi bir gece Cenab-ı Hakk'ı zikrederek dilini, dudağını manen tatlılaştırmak için Allah Allah diyordu. Şeytan ona dedi ki, senin Allah Allah deyişine karşılık lebbeyk, ne istiyorsun kulum, sesi nerede? Ey bu sözü çok söyleyen kişi, ne vakte kadar böyle söyleneceksin? Cenab-ı Hak'tan sana bir cevap gelmiyor. Sen bu sıkılmaz, bu utanmaz yüzünle daha ne zamana kadar Allah deyip duracaksın? Adamın neşesi kaçtı, gönlü kırıldı. Zikri bırakıp başını yastığa koydu ve uyudu. Rüyasında yemyeşil, çayırlık çimenlik bir yerde Hazreti Hızır'ı gördü. Hızır aleyhisselam o şaşkına dedi ki, ne diye zikirden geri kaldın? Allah'ın ismini anmaktan ne diye pişman oldun? Adam, ettiğim zikir karşılığında bana bir lebbeyk diye bir cevap gelmiyor, dedi. Allah'ın kapısından kovulacağım diye korkup durmadayım.
Hızır dedi ki, senin Allah deyişin bizim buyur dememizdir. Senin o yalvarışın, yanıp yakılman da bizim habercimizdir. Çünkü zikretmek arzusunu sana biz verdik. Senin işim çok, zamanım yok, çok da yorgunum demen, hilelere başvurman, Allah'ı gereği gibi zikredemiyorum diye düşünmen, çareler araman, bizim seni kendimize çekmememizden, ayağındaki dünya sevgisi bağını çözmememizdendir. Senin korkun, aşkın bizim lütfumuzun kemendidir. Senin her Ya Rabbi deyişin altında lebbeyk deyişler vardır. Hak bilgisinden haberi olmayan kişinin canı bu duadan uzaktır. Çünkü onun Ya Rabbi demesine izin yoktur. Ona zikir zevki verilmemiştir. Bir zarara, bir sıkıntıya uğradığı vakit inleyip de Allah'a yalvarmaması için onun ağzına da gönlüne de manevi kilitler vurulmuştur. Cenab-ı Hak Firavun'a yüzlerce mülk, mal verdi de o ululuk, büyüklük davasına kalkıştı ve halka ben sizin Rabbinizim demeye başladı. O kötü yaratılışlı, mayası bozuk Firavun'un Allah'a yalvarmasın, sızlanmasın diye bütün ömründe bir defa olsun başı ağrımadı. Allah Firavun'a şu dünyanın bütün mülkünü, saltanatını verdi de ona dert, ağrı, sızı, gam, keder vermedi. Şunu iyi bil ki sana Allah'ı hatırlatan, seni inciten, gizlice Allah'a yalvartan dert, dünya mülkünden, saltanatından daha iyidir. Dertsiz yapılan dua soğuktur, bir işe yaramaz. Fakat dertli iken, acı çekerken edilen dua gönülden kopar gelir. O dudak altından sesi çıkarman, o gizli niyazın, o geldiğin ve gideceğin ezel alemi, ruh alemini düşünmen yok mu? İşte samimi, saf ve hüzünlü bir sesle, ey feryadıma erişen Allah'ım, ey tek yardımcım olan Allah'ım demen gerçek duadır.
Kainatta her şey onun sevgisinin esiri olduğu için köpeğin sızlanması bile Hakk'ın cezbesi, yani onun çekişi iledir. Çünkü herhangi bir şeye rağbet edenin, ona yönelenin karşısında bir yol vurucu, bir engel vardır. Yani köpeğin vazifesi evi korumak, sürüyü beklemektir. Köpeğe bu vazifeleri engel olmasaydı, köpekler de Hakk'ın cezbesiyle dağlara düşerler, birer mecnun-ı ilahi olurlardı. Ashab-ı keyfin köpeği gibi ki o cezbe sayesinde leş yemekten kurtuldu da padişahlar padişahının sofrası başına oturdu. O köpek, ashab-ı keyfin dostluğunu seçtiği, onlarla beraber bulunmanın zevkine vardığı için mağaranın kapısı önünde kıyamete kadar çanaksız, çömleksiz rahmet suyunu içip merhamet yemeğini yer durur. Köpek postuna bürünmüş, yani görünüşte hor ve hakir, adı sanı olmayan nice kişiler vardır ki perde arkasında ashab-ı keyfin köpeğine verilen sevgi kadehinden içer dururlar. Oğlum, o kadehi elde etmek için can ver. Nefisle savaşa girişmeden, başına gelen belalara sabretmeden hiç üstünlük elde edilebilir mi? Bu sevgi kadehinden içmek için sabretmek, sıkıntılar çekmek pek dayanılmaz bir mihnet ve meşakkat de sayılmaz. Sen de sabret ve sıkıntılara katlan ki sabır, ferah ve neşenin anahtarıdır. Dünya pususundan, yani bedene ait arzu ve isteklerden sabretmeden, acılara katlanmadan, ihtiyatla hareket etmeden hiç kimse kurtulamadı. Çünkü sabır, ihtiyatın eli ayağı gibidir. Sen ihtiyatlı davran da bu nefsani istekler otundan yeme. Çünkü bu ot zehirlidir. İhtiyatla hareket etmek, peygamberlerin nuru, peygamberlerin gücü ve kuvvetidir. Nefsin isteklerine uyan kişi saman çöpü gibidir. O her arzu rüzgarının önüne düşer, savrulur.
Nefsin isteklerine uyan kişi saman çöpü gibidir. O her arzu rüzgarının önüne düşer, savrulur durur. Sebatlı, ihtiyatlı kişi ise dağa benzer. Bir dağ hiç esen rüzgara değer verir mi? Her tarafta gulyabaniler, yani sahte şeyhler var. Onlar seni çağırıp durmadalar ve sana, kardeş yol mu arıyorsun? Yol işte burada, buraya gel diye seslenmedeler. Onların her biri, ben bir yol gösterici ve kılavuzum. Gel, bu çok tehlikeli ve ince yolda ben sana arkadaş olayım der. Aslında seni çağıran o sahte şeyh ne kılavuzdur ne de hak yolunu, hakikat yolunu bilir. Ey Yusuf, o kurt huylunun yanına çok gitme, az git. Bu dünya sarayının yağlı ballı tuzaklarına düşmemek, görünüşe aldanmamak ihtiyattır. Çünkü bu fani dünyanın ne tadı vardır ne de tuzu. Dünya nimetleri ile, geçici güzellikleri ile bizi aldatır, sihir okur, kulağa üfler. Ey nur gibi apaydın kişi, gel bize misafir ol. Ev senindir, sen de benimsin der. Akıllılık, tedbir ve ihtiyat ona derler ki, midem rahatsızdır. Dünya nimetlerinden daha fazla bir şey yiyemem. Kendim de hastayım. Şu mezar gibi olan dünya beni hasta etti diyebilesin. Yahut da benim başım ağrıyor. Sen bu ağrıyı geçirmeye bak. Halbuki isteklerinle beni daha çok rahatsız ediyorsun. Baş ağrımı arttırıyorsun. Ya da dayımın oğlu beni çağırdı, ben oraya gidiyorum diye dünyayı aldatasın, başından savasın. Çünkü bu dünya sana tatlı bir şerbet verecek olsa ona zehir karıştırır, öyle verir. Bu yüzdendir ki bedeninde yaralar açılır. Sana 50 yahut 60 altın verse bile, ey balık gibi gafil olan kişi, o verdiği altınlar ettir. Seni avlamak için onları oltasına takar da sana öyle uzatır. Dünya sana bir şey verecek olsa onu yalandan verir. Hilecinin sözü içi çürümüş ceviz gibidir. O çürümüş cevizlerin takırtısı, yani dünya nimetleri, dünyanın sana olan vaatleri senin aklını çeler. Çünkü yüz binlerce akıl onun için bir akıl bile değildir. Yani dünya 100.000 aklı bile bir yola sokar.
Senin gerçek dostun, senin hurcun ve kesen gibidir. Eğer sen ramin isen, viseden başkasını arama. Senin zatın, yani özün, senin kendin, senin visen ve sevgilindir. Senin dışında olanların hepsi de sana afettir, baş belasıdır. Tedbir ve ihtiyat ona derler ki, dünya nimetleri, dünyaya ait zevkler, istekler hararetle seni davet ettikleri zaman, bunlar beni seviyor, bunlar bana hayran, hepsi de benim yüzümden sarhoş, hepsi de beni özlüyor demeyesin. Onların seni dünya ziyafetine davetlerini kuşlara çalınan ıslık bil. Avcı pusuda gizlenmiştir de kuş gibi öter durur. Kurnaz avcı bu sesi, bu ötüşü bu yapıyor diye ölmüş bir kuşu önüne koymuştur. Kuşlar onu kendi cinslerinden sanıp etrafına toplanırlar. Avcı ise onları yakalar ve derilerini yüzer. Ancak Allah hangi kuşa tedbir ve ihtiyat duygusunu vermişse o kuş o yeme, o tuzağa aldanmaz. İhtiyatsızlık, tedbirsizlik gerçekten de pişmanlık verir.